Evet değerli izleyenlerim, şerbetim soğudu. Şekerparelerim de fırından çıktı. Şöyle ilk sıcaklığı gitti. Şimdi şerbetini döküyorum. Evet değerli izleyenlerim, şekerparelerim 1 saat 2 saat sonra inşallah şerbetini çeker. Görüşürüz. Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Hepiniz İncirli Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel şekerpare tarifi vereceğim. Şekerpare yapacağız inşallah. Malzemelerimize geçelim. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayalım. 3 su bardağı şekerimiz var. Şekerimiz bu. 1 2 3 su bardağı şekerimiz var. 3 su bardağı da suyumuz var. Evet. 3 su bardağı suyumuz var. Altında. Şerbetimiz güzelce kaynayacak. İçine bir yarım da limon atacağım. Evet değerli izleyenlerim, şimdi içine yarım limon atacağım. Bunu kaynamaya bırakacağım. Bu arada biz şekerpare yapmaya geçelim. Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Şimdi şekerparemin hamurunu yoğurma vakti geldi. Öncelikle ben malzemelerimi size sayacağım. Evet, yarım çay bardağı pudra şekerim var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı irmiğimiz var. 125 gram tereyağım var. Siz isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 2 tane yumurta var. Bir tanesinin akını ayırdım. Üstüne süreceğim. Diğeri de içine koyacağım. Yani bir yumurta tam, bir de akını hamuruna koyacağım. Bir tane vanilyam var. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuz var. Üstüne süslemek için de bademim var benim. Kavrulmamış badem.
Unum da 5 su bardağı da unum var. Şerbetim bu arada kaynıyor. Şerbetimiz soğuk, biri sıcak biri soğuk olacak. Yani şerbet iyice kaynasın. 5 dakika kaynatacağım şerbeti. Kaynadıktan sonra zaten altını kapatacağım. Fazla kaynatmayacağız şerbetini. Öncelikle yağımızı alalım. Ondan sonra yumurta, irmiği, yarım bardak irmik, yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Birisi kabartma tozu, birisi vanilya. Evet sevgili takipçilerim, şimdi hamuru yoğuruyoruz. Çok güzel bir tarif bu. Çok güzel oluyor. Kıyır kıyır bir şekerpare oluyor, tatlı oluyor. Bunun biri kabartma tozu, karıştırdım ben de. Biri vanilya. Şekerpare tarifi benden bayağı bir istek aldı. O yüzden dedim bugün şekerpare yapalım. Üstünde istediğiniz fındıkla süsleyebilirsiniz. Fıstıkla, badem. Hangisini istiyorsanız, ne istiyorsanız onunla süsleyebilirsiniz üstünü.
Unu kontrollü olarak ekleyelim. Çünkü her markanın unu farklı alıyor. Evet, görüşmek üzere. İnşallah ben hamurumu toplayayım, görüşeceğiz. Evet değerli izleyenlerim. Şimdi hamuru yoğurdum. Parçalara ayırıyorum. Biraz sonra tepsiye dizeceğim. Bu şekilde. Şimdi yumurta sarısı da süreceğim üstüne. Görüşeceğiz inşallah. Evet değerli izleyenlerim. Bitti şu anda, hamurları tepsiye koydum. Şimdi üstlerine birer tane badem koyuyorum.
Ben bir de çatal çekecektim bunların üstüne. Şimdi çekeyim çatalı. Evet değerli izleyenlerim. Şimdi fırına verme vakti geldi. Hepinize iyi seyirler. Piştikten sonra görüşürüz inşallah. Evet değerli izleyenlerim. Bismillah. Evet değerli izleyenlerim, şekerparelerim pişti. Çok da güzel oldu. Çatladı hep kurabiyeler. Şimdi bir iki dakika bu ilk sıcaklığı çıksın, ondan sonra şerbetini dökeceğim. Evet değerli izleyenlerim, şekerparelerim şerbetini çekti. Bir tane ben yedim, çok güzel olmuş. Sizlere de tadım testi, yani doku testi yapacağım. Bir tane görün. Bakın. Dağılıyor böyle. Biraz daha şerbetini çekecek. Çok güzel oldu. Bakın. Evet değerli izleyenlerim, bugün de çok güzel bir tarifimin sonuna geldik. Hepiniz beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Evet değerli izleyenlerim, şekerparelerim pişti. Şerbetini çekti. Çok güzel kıyır kıyır bir şekerpare oldu. Yapıp denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Sevdiklerinizle, çocuklarınızla beraber yapın, yiyin inşallah. Rabbim herkesin sofrasına bereket, ağzına tat versin. Hepinize iyi günler.